Şimdi yeniden İsviçre'deyiz.
Sevgili Vizyon izleyicileri, şu an güzel bir yemekten sizlere sesleniyoruz. Türk Hava Yolları Basel Şube Müdürü yeni atanan Sayın Melih Güler'le birlikteyiz. Kendisi göreve atandıktan sonra bir yemekle acentalarla bir araya geldi ve biz de bu yemeğe katılarak takip ettik. Melih Bey, öncelikli olarak İsviçre'ye hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, sağ olun, hoş bulduk.
Peki bu akşam acentalarla bir araya geldiniz. Yemeği bize kısaca değerlendirebilir misiniz?
Tabii bu bir tanışma toplantısı oldu. İş ortaklarımızla, acentalarımızla hem tanışmak istedik hem faaliyetlerimizle ilgili e, bilgi vermek istedik. Sağ olsun tüm acantalarımız davetimize katıldılar.
Ee, Melih Bey, Basel Şubesi olarak artık kendinizi daha da geliştiriyorsunuz. Sefer sayılarınız daha da fazlalaşıyor. Bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
E, bildiğiniz gibi şu anda biz e, Basel'e haftada on iki sefer yapıyoruz. E, geçtiğimiz yıl iki bin on dört, içinde bulunduğumuz yıl iki bin on dört Nisan ayına kadar haftalık yedi seferimiz vardı. Nisan ayında on bir sefere çıktık. Ardından on iki sefer olduk geçtiğimiz ay. Şu anda on iki seferle devam ediyoruz. Nisan iki bin on beşte sefer sayımız on dört olacak. Yani günde karşılıklı iki seferimiz olacak.
Yiğit Bey, bu akşam güzel bir yemekte bir araya geldik. Yeni müdürümüz Melih Güler Beyefendi evet, acentalarla tanıştı. Öncelikli olarak yemeği bir değerlendirebilir miyiz?
Güzel bir yemek oldu. E, acentelerimizle hem e, müdürümüzü tanıştırmış olduk hem de e, bir araya gelmiş olduk. Bu şekilde hem e, sorunlarımızı, sıkıntılarımızı günün stresini de bir köşede bırakıp kendimize zaman ayırmış olduk.
Bugünkü günümüzde Basel ofisimize yeni atanan e, müdürümüzün hem Türk ajantalarımızla tanıtmak hem de geçmiş yılımızın bir değerlendirmesini yapmak amacıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Güzel bir ortam. Herkes buraya teşrif ettiler. Sağ olsunlar. Uzaktan gelen arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Yeni sezonda inşallah yeni uçuşlarımızda daha fazla olarak hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hasan Bey, bu akşam güzel bir organizasyon oldu. Türk Hava Yollarımızın yeni müdürü atandı ve kendisiyle bir tanışma yemeği düzenlendi. Nasıl yeni müdürümüzle karşılıklı istişareler oldu, tanışma oldu. Memnun kaldınız mı acenta olarak?
Evet, çok güzeldi. Kendisiyle görüştük, tanışma fırsatımız oldu. Ee, kendisi bizim ajantamızı da ziyaret edeceğini söyledi. Ee, güzel bir görüşme geçti. Kendisine başarılar diliyoruz.